Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. M E X C borsası şu anda kısa süreliğine bir etkinlik başlattı. Bizim linkimizde kayıt olursanız yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu elde ediyorsunuz. Bunun yanı sıra vadeli işlemlerde on bin dolarlık hacim oluşturursanız beş M X daha kazanıyorsunuz. Toplamda otuz dolara varan bir getiri sağlamış oluyorsunuz. Ee, bizim linkimizde kayıt olup vadeli işlem açmanız yeterli arkadaşlar. Kısa süreliğine bir etkinlik var bu şekilde, dediğim gibi. Ee, bizim linkimizde kayıt olup bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC biraz daha sakin ve düşüş yönlü ilerleyişine devam ediyor. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Grafik aşamasında çok kritik bir noktaya geldi. Bu noktadan sonra yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü ilerleyiş olur? Bunlarla ilgili kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak Lunc'taki genel tablodan başlayalım. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de yüzde bir nokta kırk altılık kırk dokuz oldu şu anda. Düşüş görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yüzde iki nokta yetmiş dokuz ve iki nokta seksen altılık düşüşler söz konusu. Market cap'ine baktığımız zaman yine market cap de fiyatla doğru orantılı bir şekilde düşüşe devam ediyor ne yazık ki. altı yüz dokuz milyon dolar, altı yüz sekiz milyon dolar, e, seviyelerinde ilerliyor. Coin Market Cap sıralamasında da yetmiş birinci sıraya gerilemiş durumda. Dünkü videomuzda yetmişteydi, şu anda yetmiş bire çekildi. Bu seviyelerde, e, gidip gelmelere devam ediyor arkadaşlar. Dolaşımdaki arzda bir eksilme görüyoruz. Yaklaşık, e, beş milyon, e, kadar, beş milyar kadar bir dolaşımdan arz eksilmesini görüyoruz. Bunlar gerek staking işlemler olsun, gerek yakımlar olsun, e, bu sayede dolaşımdan çekiliyorlar. E, şimdi LUNC Coin'de biraz düşüş olduğunu söyledik. Şöyle aslında tabloya da baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman, e, çok negatif bir, e, hava olduğunu gözlemleyebiliyoruz. üç aylık tabloya baktığımız zaman sürekli bir düşüş halinde. E, bunun sebebi aslında yavaş yavaş hem, e, artık topluluğun bıkmış olması, yani U S D C Repeg oylaması geçiyor mesela. E, herhangi bir çalışma olmuyor. Sonrasında bir iki ay sonra buna benzer yeniden bir teklif geliyor. Yeniden bu oylamadan geçiyor fakat yine bir çalışma olmuyor. Bu sebeple hani insanların yavaş yavaş LUNC'tan ümidi kesildi. Bunun ilk olarak bir payı var. Zaten hacme baktığımız zaman, e, otuz milyon dolarlık bir hacim görüyoruz. Şu anda işte yeni çıkan meme coinler var biliyorsunuz. E, Pepe olsun, işte Wojak olsun veya ne bileyim Floki vesaire olsun. Onların bile hacimleri bu seviyelerde ve bunlardan çok daha üst seviyelerde. Yani Onlara bakacak olursak şu anda L U N C'un çok e, ne yazık ki negatif e, bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Grafiğe geldiğimiz zaman grafikte aslında söyleyeceğimiz çok fazla şey var. E, birazcık karmaşık olacak fakat burada e, her desteği ele aldığım için e, bu şekilde gözüküyor. Şimdi LUNC Coin'deki Ağustos ayında başlayan, Ağustos'un sonlarında başlayan ufak çaplı bir rally vardı biliyorsunuz arkadaşlar. E, ilk olarak işte şuralara e, bakalım. üç sıfır on altı seviyesine yükselip Temmuz ayının başında sonrasında bir çekilme geldi. E, bu seviyelerde şu anki olduğumuz seviyelere kadar düştü. Yani üç sıfır on seviyelerine kadar düştü. Sonrasında e, bu işte Ağustos ayının sonunda asıl başlayan rallimiz e, bu seviyelerden başladı. Yani on üç yüz seviyeleri, üç sıfır on üç yüz seviyelerinden rally başladı ve e, sonrasında da zaten her güne neredeyse yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli, yüzde yetmiş bu şekilde yükselişlerle uyandık ve e, üç sıfır elli dokuz seviyesine kadar yükseliş gördük. Ne yazık ki şu andaysa e, o yaz aylarında rally'nin başladığı seviyelere geri dönmüş oldu. Şurada bakacak olursak e, görebileceğiniz üzere bu seviyelere yeniden dönmüş oldu ve hatta bu seviyenin şu anda da altına kırıyor. E, bu çok güçlü bir destek noktasıydı. Yani eğer buranın kırılması gerçekleşirse ne yazık ki üç sıfır dokuz seviyelerine kadar bir düşüş görebiliriz. Bu da tabii ki topluluğu daha da olumsuz etkileyecektir. Bu sebeple buranın üzerinde kalması gerekiyor şu anda arkadaşlar. Ee, buranın üzerinde kalamadığı durumda e, günlük kapanışı da buranın altında eğer yaparsak dediğim gibi üç sıfır dokuz, dört sıfır dokuz çok pardon dört sıfır dokuz seviyelerini görebiliriz. Tabii ki bunlar tamamen benim kendi fikirlerim arkadaşlar. Şöyle de bir şey söz konusu. Şimdi U S D C Repeg oylaması geçti biliyorsunuz, şu oylama. Ee, işte Repeg, Buyback, Staking, Swap, e, bütün U S D ile ilgili, U S D C ile ilgili çalışmaların olduğu oylama geçti. Ee, bununla beraber acaba e, yeniden L U N C'ta bir yükseliş görebilir miyiz? Öyle de bir durum söz konusu. Şimdi güçlü destek noktasına geldi dedik. Bu noktadan acaba bir sıçrama yapıp yeniden e, bir rally başlatabilir mi? Hem bu haberlerle birlikte işte Mayıs ayının sonunda LUNC ağına yeni bir güncelleme gelecek. Belki onlarla birlikte yeni bir rally görebilir miyiz? Bu da işte bugünkü ve belki işte yarınki durumlara bağlı olacak. E, kapanışlara bağlı olacak. E, Binance yakımlarına devam ediyor. Binance desteklerine devam ediyor. Fakat topluluk L U N C'tan birazcık çekilmiş durumda. Bu da hacmi düşürüyor. Hacim düştükçe daha manipülatif, daha düşüş yönlü bir coin haline geliyor vesaire vesaire. Yani bunların hepsi aslında yükseliş ve düşüş için etkenler arkadaşlar.
E, yeniden buradan bir yükseliş görebilmemiz için dediğim gibi hani bu U S D C ile ilgili gerçekten kuvvetli çalışmalar olduğunu görmemiz lazım. Topluluğun buna inandırılması lazım. Topluluğun yeniden LUNC Coin'e e, bağlılığını göstermesi lazım diye düşünüyorum. E, genel olarak şu anda LUNC Coin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bu çalışma oylamadan geçti. E, U S D C Repeg, Buyback, Staking işlemleri. Özellikle staking benim en çok dikkat edeceğim şey olacak. Çünkü e, stakingler LUNC Coin'i aslında bir anda rally başlatmıştı. E, yaz aylarında işte Ağustos'un sonuna doğru e, rally'nin başlamasında en büyük etken bu staking işlemlerinin açılması oldu. Çünkü milyarlarca LUNC coin bir anda dolaşımdan eksilmiş oldu. Aynı şekilde U S D C'de de bunu görebiliriz. Buybacks'ler var. Buybacks'ler de bizler için çok kıymetli. Aynı şekilde e, farklı swap'lerin açılması da yine U S D C'nin kullanımı için çok fazla etken oluşturacaktır. Bu da ne işe yarayacak? Ee, U S D C'nin çok daha fazla kullanılması, daha fazla alım getirecek, daha fazla belki yükselişlere sebebiyet verebilecek arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu anda durumlar bu şekilde. LUNC Coin'de çok fazla haber yok ne yazık ki. Ee, sadece işte Binance yakımlarını bekliyoruz. U S D C ile ilgili yeni çalışmaları, yeni teklifleri bekliyoruz. Ee, ve işte yöneticilerden gelebilecek herhangi bir haberi bekliyoruz. Onun dışında çok bir haber yok. Hacim düşüyor ne yazık ki. E, fiyatta da yine biraz daha düşüş yönlü bir ilerleyiş görüyoruz. Genel olarak LUNC'taki genel durumları sizlerle paylaşmak istedim. E, tabii ki bu anlattıklarım tamamen benim kendi fikirlerim ve tahminlerim. LUNC alırken veya herhangi başka coin alırken kendi fikirlerinizi, kendi yorumlarınızı, kendi analizlerinizi yaparak almanızda fayda var diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.